Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere maydanozu nasıl daha uzun süre kullanabilirim, nasıl saklayabilirim bununla ilgili bir video çekeceğim. Maydanozlarımızı öncelikle demetlerinden şöyle lastiklerini çıkararak arkadaşlar güzelce bir sirkeli suda yıkayacağım. Şöyle geniş bir kabın içerisine alalım. Dağıtalım şöyle ve güzelce bol su ile, sirkeli su ile yıkayalım. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir miktar döküyorum. Bir fincan kadar yeterli geliyor. Şimdi güzelce suyun içerisinde şöyle döndüre döndüre yıkayacağım arkadaşlar. Daha sonra suyumu süzüp ikinci suyumu sade su ile güzelce tekrar yıkayacağım bir kere daha. Üzerindeki sirke kokusu gitsin diye. Ben sirkeyi çünkü pek sevmiyorum normalde. Şu an mikroplarını kırsın vesaire diye döktüm biraz. Şimdi güzelce tekrar duru su ile durulayacağım. Arkadaşlar şimdi maydanozlarımızı güzelce duruladıktan sonra yapraklarını ve saplarını ayırıyorum. Saplarını da ziyan etmeyeceğiz arkadaşlar. Saplarını da daha sonra e, sarma ve dolma yaparken tenceremin dibine koymak için ayırıyorum. Onları da ziyan etmiyorum. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, zaten birçok şeyde faydası var. Kaynatıp içenler de var. Sanırım sindirim sistemi ile ilgili e, sorunlara iyi geldiğini hatırlıyorum. Yağ yakmada vesaire de yardımcı oluyor e, maydanoz saplarını kaynatarak içtiğinizde arkadaşlar. Yapan arkadaşlarım olmuştu bu şekilde. Şimdi saplarını ve yapraklarını ayırıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Süzgeç yardımıyla e, şu şekilde bir kabın içerisinde süzülmesine yardımcı olabilirsiniz. Çünkü bunları daha sonra kurutmamız gerekecek. Kurutma makineniz varsa kurutma makinesiyle kurutabilirsiniz. Yoksa eğer bu şekilde biraz dinlendirerek arkadaşlar e, kağıt havluyla ben biraz şimdi suyunu alacağım. Bu şekilde yaparak kurutacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi maydanozlarımı kurutma işlemine geçeceğim. Ayırdım saplarını ve kendi yapraklarını bu şekilde. Şimdi bunları peçete yardımıyla kurutacağım. Eğer sizin kurutma makineniz varsa o şekilde kurutabilirsiniz. Şimdi peçetemi tabağımın üzerine koyduktan sonra kurutmak istediğim miktarda maydanozumu peçetemin üzerine koyup şu şekilde kapatıyorum ve bastırıyorum arkadaşlar. O ıslaklığını peçete almış oluyor. Bu şekilde bütün maydanozlarımızı kurutacağım.
Maydanozlarımı kuruttum arkadaşlar. Şimdi bir kısmını doğrayacağım. Bir kısmını da bu şekilde poşetleyerek derin dondurucuya atacağım. Bir kısmını bu şekilde ince ince doğrayacağım. Maydanoz biliyorsunuz çok çabuk bozuluyor arkadaşlar. Ama bu şekilde muhafaza ettiğinizde her zaman elinizin altında maydanoz olmuş oluyor. Şimdi bunu buzdolabı poşetimin içerisine yerleştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde yaparak bütün maydanozlarımı doğrayacağım. Yani hepsini bu şekilde doğramayacağım daha doğrusu. Bir kısmını e, normal hiç küçük küçük rendelemeden buzdolabı poşetimin içerisine koyacağım. Havasını alarak arkadaşlar güzelce poşetime yerleştirdim. Bu şekilde dondurucuya koyup istediğim kadar muhafaza edebilirim arkadaşlar. Evet, maydanozlarım hazır arkadaşlar. Şimdi bunları derin dondurucuma koyabilirim. Dediğim gibi saplarını da hazırladım. Bunları da dondurucuya atacağım. Sarma vesaire yapmak istediğimde tenceremin dibine koyacağım arkadaşlar. İnanılmaz derecede güzel bir lezzet veriyor ve yanmamasını sağlıyor. Ben e, bu şekilde yaptığım zaman çok güzel sonuçlar alıyorum. Size de kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.